Protestan Kiliseler Derneği Yönetim Kurulu bu hafta içerisinde 3 ziyaret gerçekleştirdi. Türkiye Ermenileri Patriği 2. Sahak, İstanbul ve Ankara Süryani Ortodoks Cemaati Ruhani Lideri ve Patrik Vekili Metropolit Filiksinos Yusuf Çetin ve Kitab-ı Mukaddes Şirketi ile bir araya gelen kurul, ziyaret sonrası Kutsal Kitap'tan ayetlerin yazılı olduğu plaketleri takdim etti.
Protestan Kiliseler Derneği Yönetim Kurulu, İstanbul ve Ankara Süryani Ortodoks Cemaati Ruhani Lideri ve Patrik Vekili Metropolit Filiksinos Yusuf Çetin'i İstanbul'da Meryem Ana Süryani Kadim Kilisesi'ndeki makamında ziyaret etti. Ardından İstanbul Beyoğlu İstiklal Caddesi üzerinde bulunan Kitab-ı Mukaddes Şirketi'ni ziyaret eden kurul, Kitab-ı Mukaddes Şirketi Müdiresi Tamar Karasu'yu şirketin kuruluşunun 200. yılı nedeniyle tebrik etti. Karasu, TeK Yönetim Kurulu'na şirketin çalışmaları ve 200. yıl kutlamaları hakkında bilgi verdi. Son olarak 11 Aralık 2019'da düzenlenen Patriklik seçimi sonucunda Türkiye Ermenileri Patriği seçilen 2. Sahak'a tebrik ve tanışma ziyareti gerçekleştirildi. Ziyaretler sonrası Kutsal Kitap'tan ayetlerin yazılı olduğu plaketler takdim edildi. Görüşmeyi SAT-7 Türk'e değerlendiren Protestan Kiliseler Derneği basın sözcüsü Soner Tufan, ileriye baktığımızda bir ön diyalog komisyonu gibi bir girişimin olabileceği öneriler arasındaydı. Fakat diyalogla birbirini daha yakından tanıyıp daha samimi, daha güven ilişkisi içerisinde devam edebileceğimiz ifade edildi dedi.